Cinsellik, insan doğasının en derin ve karmaşık yönlerinden biri. Peki son yıllarda yetişkin kadınlar ve erkeklerin cinsel fantazilerindeki dönüşüm neyi ifade ediyor? Cinsel fantazilerin giderek daha sıra dışı hale gelmesi, bireylerin tatminsizleştiğini mi gösteriyor yoksa özgürleştiğini mi? Bazı görüşler sürekli yeni uyaranlara maruz kalmanın bireylerde bir tür duyarsızlaşma yarattığını savunuyor. Bir zamanlar heyecan verici olan fantaziler zamanla sıradan hale gelip yerini daha uç noktalara bırakabiliyor. İnsanlar artık kendilerini daha rahat ifade edebildikleri için fantaziler daha çeşitli hale geliyor. Geçmişte bastırılan arzular günümüzde keşif ve kendini tanıma sürecinin bir parçası olarak görülüyor. Peki bu değişim bir sapkınlık mı yoksa insan zihninin doğal bir evrimi mi? Beyin araştırmaları sürekli yeni uyaranlara maruz kalmanın dopamin salınımını artırdığını, bu nedenle bireylerin zamanla farklı fantazilere yönelmeye başladıklarını gösteriyor. Yeni bir cinsel çağda mıyız? Evet. Yetişkin bireylerin cinsel fantazilerindeki değişim, tatminsizlik, özgürleşme, kendini keşfetme gibi duygular arasında gidip geliyor. Bunu görüyoruz. Cinsel fantazilerimizin doğasını anlamak sadece cinselliği değil, insan zihninin derinliklerini keşfetmek anlamına da gelir. Bunu unutmayalım ve bir daha soralım. Yeni bir cinsel çağda mıyız? Evet.